Bugünkü dersimizde üç noktanın kullanım alanlarına bakacağız. Üç noktanın birçok kullanım alanı var ve bunlardan birincisi ard arda örneklerin sıralandığı cümlelerde benzer örneklerin sürdürülebileceğini ifade etmek için cümle sonunda kullanılır. Bu amaçla cümlenin sonunda kullanılabileceği gibi cümle içinde de kullanılabilir. Nasıl yani? Örneğimize bakalım. Fiillerin bazıları isimlerden türemiştir. Başlamak, suçlamak, incelemek. Burada e, bu örneklere benzer daha birçok örnek sıralanabileceğini belirtmek için üç nokta kullanmış. İkinci örneğimize de bakalım. Pazardan elma, armut, çilek, üç nokta ve kavun aldım. Buradaki üç noktanın kullanım amacı ise yani burada daha birçok sıra, meyve sıralayabiliriz. Onu şey yapmaya çalışıyor, e, örneklemeye çalışıyor. İkinci maddemiz ise bitmemiş veya bitirilmemiş cümlelerin sonuna konur. Bazılarında okuyucunun cümleyi zihnine tamamlaması beklenir. Yani buradaki örneğimiz ise gök sarı, toprak sarı, çıplak ağaçlar sarı. Burada daha birçok sarı şeyin olduğunu ve, ve zihnimizde bunu canlandırabileceğimizi söylemeye çalışıyor ve üç nokta koyuyor. İkinci örneğimize bakalım. Sana uğurlar olsun. Üç nokta. Ayrılıyor yolumuz. Burada böyle güzel şeyler de söyleyebilir, kötü şeyler de söyleyebilir. Burayı zihnimizde tamamlamamızı istiyor. Üçüncü maddemizde ise söylenmek, belirtmek istenmeyen ve kaba sayılan, söylenmesi ahlaken çirkin görülen kelimelerin yerine konur. Örneğimiz haberi nokta noktadan dinledim. Burada haber yani dinlediği kanalı veya dinlediği siteyi belirtmek istemiyor. Üç nokta adam yine her şeyi dağıtmış. Burada yani ahlaken çirkin, kaba bir kelime kullanmak yerine üç nokta koymuş. Bu da farklı bir örnek olduğu için buna da bakmak istiyorum. B üç nokta yirmi yedi Mart. Burada yer adı gizlemiş. Buraya Bursa yirmi yedi Mart da diyebilirdi ama burayı B üç nokta diyerek gizlemek istemiş. Yani orada olduğu yer, olan yeri gizlemek istemiş. Dördüncü madde. Herhangi bir metinden alınan cümlenin öncesi ve sonrası olduğunu, aralarda da alınmayan kısımlar olduğunu belirtmek için kullanılır. Örnek. Bu, e, Türkçenin çekilmediği yerler vatandır. Ancak çekildiği yerler vatanlıktan çıkar. Yahya Kemal'in bir sözü. Bu bir şiir aslında. Bu şiirin e, öncesinde daha mısralar ve sonrasında da mısralar olduğunu belirtmek için üç nokta koyuyor. Beşinci madde. Ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için konur. Örnek. Gölgeler yaklaştılar. Bir adım kalınca onu kıyafetinden tanıdılar. Kocaeli, Kocaeli be. Buradaki üç noktanın nedeni oradaki ismi e, vurgulamak, yani daha güçlü, vurgulu bir şekilde anlatmak.
Altıncı ve son maddemiz. Karşılıklı konuşmalarda yeterli olmayan, eksik bırakılan cevaplarda kullanılır. Yabancı yok. Kimsin? Ali. Hangi Ali? Burada yani koca Ali de diyebilir, küçük Ali de diyebilir ama buraya hangi Ali olduğunu belirtmek istememiş. O yüzden eksik bırakılmış. Evet, etkinliklere geldik. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y koyunuz. Eski sandıktan neler çıktı neler. Kitaplar, defterler, resimler. Burada daha birçok şey sayabileceğini belirtmek için üç nokta koymuş. O yüzden bu seçeneğimiz doğru. Duygu bu ay şu üç kitabı okumuş. Sadako, Martı, Kaşığı. Burada zaten e, üç kitap var. Ama sonuna üç nokta koymuş. üç nokta koyması yanlış bir şey. Çünkü en başında bu ay üç kitap okumuş diyor. Ve burada üç kitaptan fazla kitaplar olduğunu belirtiyor. Buraya normalde nokta koyulacak. O yüzden bu yanlış. Yıllar sonra üç noktaya gideceğim için son derece mutluyum. Buradan nereye, bu da bir doğru kullanım. Buradan nereye gitmek istediğini belirtmemiş. Buraya Antalya'ya da diyebilirdi ama burayı belirtmek istememiş. Yani bu da doğru bir kullanım olduğu için doğru. Yarın geziye mi gideceğiz? Ee, buradaki üç nokta yanlış. Çünkü mi zaten bir soru eki olduğu için soru işareti geliyor. Buraya soru işareti gelmesi lazım. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruyu cevaplayınız. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonuna üç nokta getirilebilir? A. En güvenli ulaşım araçlarından biri de uçaktır. Burada yani üç noktaya gerek yok. Soru işaretine veya ünlem işaretine de gerek yok. Buraya direkt nokta koyuyoruz. B. Metnin ana fikrini bulmak için bayağı uğraştım. Burada da yine e, farklı bir şey yok. Buraya da yine nokta koyuyoruz. C. Upuzun bir nehir, masmavi bir gökyüzü. Burada e, daha önce bahsettiğimiz gibi e, mad- daha önce bahsettiğimiz maddelerden birinde geçiyor. E, orada zihnimizde canlanmasını istiyor. Yani upuzun bir nehir olduğunu ve masmavi bir gökyüzü olduğunu bize anlatmaya çalışıyor. Bu yüzden buraya üç nokta gelecek. Cevabımız e, C ama biz yine de diğer seçeneğe de bakalım. Hangi yemek daha lezzetli olmuş? Bu bir soru cümlesi olduğu için soru işareti koyuyoruz. Ve cevabımız C.